Bildiğiniz gibi döner artık Türkiye'nin resmi tanıtım değerleri arasına girmeye başladı yavaş yavaş. Yani Türkiye için Pamukkale, Gönen, efendim Antalya, Göreme neyse döner de o. Bu nedenle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Tanıtma Genel Müdürlüğü Türkiye'nin lezzet gücünün farkına da yavaş yavaş farkına vardı diye düşünüyoruz inşallah. Aramızda Tanıtma Genel Müdür Yardımcımız Ramazan Çokçevik Bey var. Kendilerini kürsüye davet ediyoruz.
Saygıdeğer misafirler, Sayın Milletvekilim, Sayın Rektörüm, protokolde ismini bilemediğim, görevlerinin idrakinde olamadığım diğer saygıdeğer protokol üyeleri ve siz saygıdeğer misafirler. Ülkemizin ve yurt dışının başta dönercilik olmak üzere gıda sektörünün önde gelen temsilciler, hepiniz hoş geldiniz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz burada Kültür ve Turizm Bakanlığı temsilcisi olarak bulunuyoruz. Bu noktada dönerle bağlantımız ne olabilir? Zaten tekrar tekrar dile geldi ve ben de duyunca şaşırdım. Eğer günde 500 milyon insanın damağına, midesine hitap edebilecek bir ulaşım ağımız varsa insanlara bir şekilde dokunabileceğimiz, bu çok önemli bir silah aslında. Ve eğer bu silah, bu tanıtım ve kültür diyelim artık, kültürümüzle, mutfak kültürümüzle ulaşabileceğimiz bu aracı, silah demek belki yanlışılabilir ama bu önemli aracı etkin ve verimli kullanabilirsek, insanlara doğru noktadan dokunabilirsek, şüphesiz ülkemizin, mutfağımızın tanıtımı açısından önemli bir rol yerine getirmiş oluruz. Bir diğer boyutu da şüphesiz sadece dönerimiz değil, bu dönerimizi sunan mekanlarımız ve insanlarımız. Bu da bizim tanıtımımıza diyeyim artık, bizim kendimizi sunumumuza önemli katkı sağlayacak bir faktör. Ben ümit ediyorum ki büfesinden çok katlı restoranlarına kadar, en lüks ortamlarına kadar, çünkü bunun da farkındayız. Bu noktada henüz ciddi bir standartizasyonumuz yok ama o beni aşan bir konu. Ama her noktada her insanımız bunun sunumuyla ülkemizi sunduğun idrakinde olsun isteriz. Oradaki gülümseyişiyle, hizmetiyle ve lezzetiyle bu ülkeye katkı sağlasın arzusundayız. Ben başka bir şey söylemeye ihtiyacı hissetmiyorum çünkü diğer sözleri söyleyecekler zaten burada. Ben bu vesileyle bu ortamın, bu zirvenin hem döner sektörü açısından hem de diğer alanlarda faydalı, verimli olmasını ümit ediyor. Hepinize tekrar saygılar sunuyorum.